Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin sevdiği, vazgeçemediği tatlı triliçe yapmaya geldim. Hadi tarife gelelim o zaman. Çırpma kabıma 3 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri ilave edip köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyorum. Yumurtaların oda sıcaklığında olması çok önemli ve ne kadar çırparsanız o kadar kekiniz daha çok kabarır. Çırpma işlemi bittikten sonra üzerine 1 çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ekliyorum. Kuru malzemeleri eleyerek kullanırsanız hamurunuzda herhangi bir topaklanma da olmaz. Tüm malzemelerimi eledim. Şimdi herhangi bir un kalıntısı kalmayana kadar çırpmaya devam ediyorum. Bazen çırpma kabının altında un kalıntıları kalabiliyor. Garantiye alabilmek için bir spatula yardımıyla alttan üste doğru harcımı karıştırıyorum. Kek harcımı kare borcamların en küçüğünde pişiriyorum. Borcamı tereyağı veya margarinle her tarafına dağılacak şekilde yağlıyorum. Borcamımı tamamen yağladım. Hazırladığım kek harcımı da borcama eşit gelecek şekilde yayıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Sert bir zemine vurarak içindeki hava kabarcıklarını dışarı çıkartıyorum. Kekimiz pişerken biz de karamelini hazırlayalım. Şekerimi tavaya alıyorum. Hiçbir şekilde kaşık değdirtmeden kısık ateşte eritmeye başlıyorum. Şekerler kenardan erimeye başladığı zaman sadece sallama işlemiyle şekerimizi eritmeye devam ediyoruz. Bu arada ben karamelimi kekimi yapmadan birkaç saat önce yapıyorum. Çünkü karamelin soğuk olması çok önemli. Bu da işimi daha çok kolaylaştırıyor. Karamelin şekeri için 5 yemek kaşığı şeker bir tık tatlı oluyor. Eğer tatlı seviyorsanız 5 yemek kaşığı kullanın. Eğer çok az tatlı seviyorsanız 3 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Karamelin içinde eğer küçük küçük şeker kalıntıları kalırsa kaşık yardımıyla eritebilirsiniz. Şekerim tamamen eridi. Üzerine 25 gram margarin, 100 gram da kremamı ilave edip pişirmeye devam ediyorum. Karamelim kıvam alana kadar yaklaşık 5 dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Karamelim oldu. Ayrı bir kapta veya aynı tencerede soğumaya bırakıyorum.
Kekimizi ıslatmak için 1,5 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı toz şeker, 100 gram kremayı ilave edip toz şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu işlemi ara ara devam ettiriyoruz. İster kaşık ister çırpma teliyle ara ara karıştırarak şekerin erimesini daha çok kolaylaştırırız. Kekin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kürdan yardımıyla delikler açıp hazırladığımız sütlü karışımı kekin her tarafına döküyorum. Süt karışımı için ben 1,5 su bardağı süt kullandım. Eğer siz daha sütlü seviyorsanız süt oranını 2 su bardağı, 3 su bardağı olarak da artırabilirsiniz. Bir paket sade toz krem şanti ve yarım su bardağı sütle hazırladığım krem şantimi soğumuş kekimin üzerine ilave ediyorum. Bu arada kekimin soğuk olması çok önemli. Eğer sıcak olursa kek krem şanti üzerinde eriyip kekle karışabilir. Bunu önceden belirtmek isterim. Bu arada hazırladığım krem şantiden bir yemek kaşığı üzerini süslemek için ayırdım. Soğumuş olan karamelimi krem şantinin üzerine döküyorum. Burada da karamelin soğuk olması çok önemli. Eğer karamel sıcak olursa krem şanti ile karışır, hoş bir görüntü ortaya çıkmaz. O yüzden karameli ya bir gün öncesinden ya da birkaç saat öncesinden yapıp soğutmamız daha kolay olur. Bir spatula yardımıyla karamelimi krem şantimin üzerine düzenli bir şekilde yayıyorum. Üzerine süslemek için ayırdığım krem şantimi sıkma torbama aldım. İnce bir duy ucuyla ince çizgiler yaptım. İnce çizgilerimi tamamladım. Bir kürdan yardımıyla da şekillerini veriyorum. Tatlım hazır. Pratikliği ve kolaylığıyla bir kere yapan bir daha yapmak isteyecektir. Buna eminim. Deneyecekler için şimdiden afiyet olsun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.